Kasımpaşa ile Trabzonspor, Süper Lig'in ikinci haftasında kozlarını paylaştı. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanan müsabaka, Bordo Mavililerin 1-0'lık üstünlüğüyle sonuçlandı. Konuk ekibe galibiyeti getiren golü 75. dakikada Felipe Augusto kaydetti. Bu skorun ardından üst üste ikinci galibiyetini alan Trabzonspor, puanını 6'ya yükseltti ve 5. sırada yer aldı. Henüz puanı bulunmayan Kasımpaşa ise 14. sırada yer aldı. Trabzonspor, gelecek hafta Antalyaspor'u ağırlayacak. Kasımpaşa ise Samsunspor deplasmanına çıkacak. Öne çıkan dakikalar, Kasımpaşa 0-1 Trabzonspor, bir maç başladı, 7 Kasımpaşa gole yaklaştı. Kullanılan kornere ön direkte yükselen Ben Ouanes'in kafa vuruşu üstten out'a gitti. İlk yarı sona erdi, 46 ikinci yarı başladı, 65 Trabzonspor'da Danilo Sikan ve Zubkov oyuna dahil oldu. Paul Onuachu ve Edin Visca oyundan çıktı, 75 gol. Trabzonspor 1-0 önde. Sağ kanattan gelişen atakta Zubkov'un soluna çekerek yaptığı vuruş direkten döndü. Dönen topu Augusto tamamladı ve takımını üstünlüğe taşıdı, Tekke'den iki değişiklik. Kasımpaşa'ya konuk olan Trabzonspor'da teknik direktör Fatih Tekke, ilk 11'de iki değişikliğe gitti. Recep Tayyip Erdoğan stadında oynanan müsabakada kalede Uğurcan Çakır'ı sahaya süren Tekke, savunmada ise Pina, Savic, Batagov ve Mustafa Eskihellaç dörtlüsünü sahaya sürdü. Orta sahada Visca, Cabol, Okay Yokuşlu ve Olaigbe'ye şans veren Tekke, hücumda ise Augusto ve Onuachu ikilisine formayı verdi. Geçen hafta Kocaelispor karşısında ilk 11'de oynayan isimlerden Anthony Nwakaeme, sakatlığı sebebiyle maç kadrosunda yer almazken Zubkov ise yedek kulübesinde şans bekledi. Bu futbolcuların yerine Edin Visca ve Felipe Augusto ilk 11'de forma giyen isimler oldu. Şota, eski takımına karşı 12. kez rakip, Trabzonspor'un efsane golcülerinden Şota Arveladze, teknik direktör olarak Bordo Mavili takıma karşı 12 kez rakip oldu. Gürcü teknik adam, bugüne kadar Trabzonspor'a karşı teknik direktör olarak çıktığı 11 maçta 2 galibiyet, 6 beraberlik ve 3 mağlubiyet yaşadı. Trabzonspor taraftarından yoğun ilgi, Trabzonspor taraftarları, Kasımpaşa deplasmanında takımlarını yalnız bırakmadı. Bordo Mavililer, maçtan saatler önce Taksim'de bir araya gelip sonrasında Recep Tayyip Erdoğan stadına hareket etti. Taraftarlar, güvenlik kontrollerinin ardından tribündeki yerini alırken maç öncesinde takımlarına destek tezahüratlarında bulundu.